Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Muhteşem bir taktikle karşınızdayım. Instagram profilinize bakanları ücretsiz bir şekilde sizlere öğreteceğim arkadaşlar. Piyasada bir sürü uygulama var ama hiçbiri adam akıllı çalışmıyor. Ben burada size uygulama tanıtmayacağım. Muhteşem bir taktikle size bunları göstereceğim. Hikayem ve canlı yayınlarımı gizle kısmına geliyorum ayarlardan ve bütün takipçilerimden hikayemi gizliyorum. Burada size gösterme amaçlı olarak sadece on kişiden gizleyeceğim. Siz hepsinden gizlersiniz. Gizledikten sonra buradan hemen geri çıkıyorum ve Forza hesabımdaki hikayeler kısmına gidiyorum. Hikayeler kısmında benim hazır bir görselim var. Siz de bunu kullanabilirsiniz. Ben bunu kullanacağım. Hemen buraya bir etiket ekleyeceğim. Etiketlere bastıktan sonra ankete basıyorum ve bu ankette dört tane kutucuğa da nokta koyacağım arkadaşlar. Hayırı da sildim, nokta, diğerine de nokta koyduktan sonra bu anketi ters çevirip en alt kısma koyuyorum. Ondan sonra hikayeyi paylaşıyorum. Yakın arkadaşlarıma paylaştıktan sonra yirmi dört saat geçecek. yirmi dört saat geçtikten sonra bu hikayeyi öne çıkanlarınıza ekliyorsunuz ve herhangi bir takipçiniz gelip öne çıkanlarınıza baktığında geçmek için tıklayacaktır ve tıkladığında direkt size bildirim gelecek ve siz bundan haberdar olacaksınız. Ben size bunu göstermek için hemen başka bir hesaptan buradaki öne çıkanlara bakacağım. Size kanıtlı olarak göstereceğim. Diyelim ki geldim, bastım ve yakalandım arkadaşlar. Hemen bana bildirim gelmiş oldu ve ben sizin profilinize baktığımı anladım. Anlatacaklarım bu kadardı. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.